Microsoft Excel eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomda hücre içerisindeki değer nasıl şifrelenir bundan bahsedeceğim. Şimdi biz bazen tablolarımızda verilerimizin tam olarak okunmasını istemeyebiliriz. Mesela TC kimlik numarası, banka hesap numarası veya müşteri bilgileri gibi verilerin tam olarak okunmasını istemeyip sadece belirli karakterlerinin gözükmesini, diğer karakterlerinin de yıldız işaretiyle temsil ediyor olmasını isteyebiliriz. Şimdi örnek çalışmamda bunu yapacağım. Tabloma bakacak olursanız ad ve soyadların olduğu veriler mevcut. Benim burada yapmak istediğim ad ve soyadların ilk iki karakterlerinin gözükmesi ve diğer karakterlerin yıldız işaretiyle temsil ediyor olmasını sağlamak olacaktır. Şimdi ilk olarak ad kısmını yapıyorum. Eşittir diyorum. Soldan diyorum. Soldan formülü soldan karakter almamızı sağlayan bir formüldü. Ad kısmına geldim. B3 hücresini seçtim ve noktalı virgül diyorum. İki karakter seçeceğim için 2 seçtim. Parantezimi kapatıyorum. Ardından diyez işaretini seçiyorum. Daha sonra yinele formülünü yazıyorum. Yinele formülü istediğimiz karakterden istediğimiz kadar yazmamızı sağlayan bir formüldü. Şimdi ben burada diğer karakterlerin yıldız işaretiyle temsil ediyor olmasını istediğimden dolayı yıldız yazıyorum. Noktalı virgül. Kaç karakter yıldız işareti yapmamı istiyor? Ben burada şöyle bir şey yapacağım. Ad kısmındaki uzunluk değerinden iki karakterini çıkararak yapacağım ki kalan kısım yıldız işaretiyle temsil ediyor olsun. O yüzden uzunluk yazıyorum. Uzunluk yazdıktan sonra metnimi seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum. Eksi 2 diyorum. Enter'a basıyorum. Bakın göreceğiniz üzere ad kısmı ilk iki karakteri normal, son 3 karakteri ise yıldız işaretiyle temsil ediyor oldu. Bunu tekrara düşmemek için soyad kısmına da aynısını yapıyorum. Formülü kopyaladım. Sadece burada B3 hücresi yerine C3 hücresi yazacağım.
Bakın, göreceğiniz üzere isim ve soy isim şifrelenmiş oldu. Yalnız ben ikisini de tek hücrede görmek istediğimden dolayı şu formülü kopyalıyorum. Ardından D3 hücresine geldim. Daha sonra diyez işareti yapıyorum. Ve Ctrl V ile diğer yazmış olduğum formülü yapıştırıyorum. E'deki formülü siliyorum. Bakın, göreceğiniz üzere Murat Aydın verisi bu şekilde şifrelenmiş oldu. Ardından formülü aşağıya doğru çektiğim zaman diğer verilerin de şifrelenmiş olduğunu görmüş oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.